7'den 70'e herkes Teknofest'te. Nereye geldiğini biliyor musun?
Teknofest'e.
Evet, şu an heyecanlı gibisin ama.
Evet.
Bunun adı ne?
Tank.
Arkadaşlar, siz hiç SİHA sürdünüz mü? Şimdi Bayraktar Kızıl Elma'yı süreceğim. Aselsan Tekno Macera'da uzay yolunu inşa edenler burada, uzay yolcuları ise burada yer alıyor. İHA Savar'da kullanmadık demeyiz. Sabahtan beri denemediğim şey kalmadı. Dene dene bitiremiyorsunuz arkadaşlar. Ne var ne yok, gelin hepsini deneyin. Şu an güneşe bakıyoruz. Yıllarca envanterimize almakta ve kullanmakta zorlandığımız bir füze vardı. Ne oldu biliyor musunuz? Yerli ve milli olarak Roketsan envanterine girdi. Atmaca Gemi Savar Füzesi. Arkadaşlar menzil ne kadar? Atmadan bilemeyiz. Bakalım Roketsan mühendisi olabilecek. Anne kapat kapat, şu an mülakattayım anne. Dosta güven, düşmana korku salıp bizleri gururlandıran savunma sanayi şirketlerimiz ve paydaşlarımızı gezdik. Söz artık sahnede.
Sizler günümüzün Cezerisi, Harezmisi, İbn Sina'sı, Mimar Sinan'ı, Ali Kuşçusu, Hezarfen Çelebi'si, Katip Çelebi'si olacaksınız ki istiklalimize ve istikbalimize göz dikenlere fırsat vermeyelim.